26 Ocak 2025 Pazar. Erciyes Dağı'ndayız arkadaşlar. Bir mağduriyetim var. Bu mağduriyetten dolayı başka insanlar da mağdur olmasın diye videoyu çekiyorum. Şu an Tekir Kapı civarındayız. Tekir Kapı, polis abimiz bize yol verir mi? Jandarmamız. Tekir Kapı, Erciyes Dağı'nın 4 tane büyük kapısı var. 4 tane kapısı var daha doğrusu. Kayak merkezinin 4 tane kapısı var. Bunların en büyüğü Tekir Kapı. Tekir Kapı'nın ilerisinde ise Develi Kapı var. Sağ taraftan gelenler Kayseri merkezden gelmiş oluyorlar. Biz ise daha önce mağdur olduk. Birkaç defa geçtik. Şimdi video çekmek için buradan geçiyoruz. Buradaki mağduriyeti göstereceğim size. Şu an aracım 118.2 kilometre gösteriyor. Buradan sıfırlayayım, hatta şurayı sıfırlayayım ki acaba bu refüjün kaç metre olduğunu göreyim. Şu arkadaş bana yol verir sanki ya. Verdi. Şimdi Tekir Kapı sağ tarafımızda kalıyor. Erciyes Dağı'nın en büyük kapısı. Bu kapıdan sonrasındaki ilerideki kapı Develi Kapı. Develi Kapı'nın ilerisinde, ya şu refüj sol tarafta başladı. Şu kavşaktan başladı gördünüz arkadaşlar. Bu Develi Kapı'ya kadar gidiyor. Develi Kapı'nın ilerisinde yaklaşık 100-200 metre daha ilerisine kadar gidiyor ve refüj orada bitiyor. Refüjün bittiği noktada U dönüşü yapılmaz diye bir yazan yer var. O yazan yeri insanlar kaçırıyor. Bugün biz ceza yedik. Bizimle beraber daha kaç kişi daha yedi. Başka insanlar ceza yemesin diye bu kısmı çekiyorum. Mağduriyetimi anlatıyorum ki başka bu videoyu izleyenler de mağdur olmasınlar burada. Özellikle şu an 15 tatil, sömestr tatili, insanlar akın akın geliyorlar. Yaklaşık 2-3 kilometre kuyruk oluyor. Yani buraya o kadar zaman ayırıyorsun, geliyorsun ve şurada bir U dönüşü yapılmaz denen yerde tabelayı görmediğin için ceza yemek insanın çok çok zoruna gidiyor. İnsan parayı kolay kazanmıyor. İnsanın çok zoruna gidiyor. Devam ediyoruz. Şimdi U dönüşü yapılacak yere geliyoruz. Sağ tarafımızda Develi Kapı geldi şimdi. Develi Kapı'ya kadar, Tekir Kapı, Develi Kapı arası yaklaşık 800 metre kadar oldu. Buranın rakımı 2219 metre civarında. Şimdi Develi Kapı'yı geçtikten sonra görüyorsunuz, sol tarafa baktınız, refüj hala devamlı. Yani bir U dönüşü yapılabilecek bir kavşak vesaire yok. Şimdi sol tarafta sağlı sollu polis, jandarma abimizi görüyorsunuz. Burada yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bak, sol tarafta U dönüşü yapılmaz levhası yok. Burada refüj bitiyor. Yaklaşık 1.1 kilometre geldik. Sağ tarafta U dönüşü yapılmaz levhası var ama sol tarafta yok. Gördüğünüz gibi. Burada insanların gafletine geliyor. Şu an jandarma burada gözümüzün önündeydi ama bir önceki geçişimizde, ceza yediğimiz geçişte jandarma sol tarafta pusmuş haldeydi. Şimdi bu arkadaşa muhtemelen ceza yazacaklar. Çünkü arkadan görüyor polis abimiz, jandarma abimiz. Neyse. 1.1'den 1.2'den geldik. Şurada dönüşün işareti 1.4 kilometre. Yani yaklaşık oradan refüjün bitiminden 200 metre sonra tabela koymuşlar ve 1 kilometre sonra U dönüşü yapabilirsiniz tabelası. Yani şurada görüyorsunuz sol tarafı yayla gibi alan, bomboş alan, trafik yok. Zaten esas trafik gerimizde kaldı. Şuradan U dönüşü yaptığınız zaman jandarma görürse size 2025 yılı itibariyle 993 lira trafik cezası yazıyor. Bu rezalet, saçma bir şey.
Bununla alakalı biz mağdur olduk. Gittik abi işte falan filan, orada ceza şey sağ taraftaki tabelayı görecektiniz arkadaş diyor. Ama görmedik biz, sola dönerken sola bakarız. U dönüş yapacağımız zaman hep sola bakarız. Niye sağ tarafa koyuyorsun tabelayı? Ya da iki tane koy. Niye sadece sağ tarafa koyuyorsun? Sol tarafa koysana. Bu karayollarının uhdesindeymiş. Karayollarının sorumluluğundaymış. Bunu tabii ki ben şikayet edeceğim. Hakkımızı arayacağımız zaman, mahkemeye gittiğimiz zaman mahkeme bize bir şey demez ama karayollarına bununla alakalı bu mağduriyeti bir şekilde ya CİMER üzerinden ya da başka tanıdık bir şey bulursak bildireceğiz. Gördüğünüz gibi orada refüj 1.2 kilometre civarında refüj devam ediyor. Kavşak yok ve adamlar buranın Develi Kapı'dan sonraki kavşağı ta 2 nokta şu an kaç kilometre? 2.5 oldu. Yani refüj 1.2'de bitmişti. Şu an 2.5'e geldik. Yani 1.3 kilometre sonra kavşak koymuşlar. Yasal kavşak ta 1.3 kilometre sonra. Peki nerede efendim? Şöyle yayla gibi yolu görüyorsunuz. Yayla gibi yol önümüzde. Yani refüjün olmadığı yer yayla gibi bomboş. Trafik açısından da serbest, sakin. Ama oradan dönüş yaptığınız zaman trafik güvenliğini ihlal etmeyecek şekilde dönüş yapmış olsanız dahi trafik cezası yiyorsunuz. Neden? U dönüşü yapılmaz denen yerde döndüğünüz için. Tabii yakalanmazsan sıkıntı yok ama burada jandarma bizi trafik cezası yerken bundan yaklaşık 1,5-2 saat öncesinde yedik. Ama ben sinirden duramadım. Gelip tekrar Erciyes'ten inmiştim. Geri döndüm. Bu videoyu çekmek için döndüm. Hatta jandarma komutanlığına da gittim. Hikayemi anlattım. O da bizim yapacağımız bir şey yok. İşte bu karayollarının alakalı. Biz uygulayıcıyız, denetleyiciyiz vesaire gibi şey söyledi. Arkadaş şurada yayla gibi 4 şerit ve ortasındaki bomboş yolu görüyorsunuz. Buradan trafik güvenliğini ihlal etmeyecek şekilde, trafik güvenliğini zora sokmayacak şekilde dönmüş olsanız dahi ceza yiyorsunuz. Evet, jandarmamız şu anda önümüzde, çok uzak, siz göremiyorsunuz. Biz zoom yaparsak belki biraz gözükür. Sol tarafa, yani şu an gidiş istikametimize göre sol tarafta ama biz trafik cezasını yediğimiz zaman sağ taraftaydı. Yani oradaki U dönüşü yaptığımız refüjün bittiği noktanın hemen gerisinde, 20 metre gerisinde arabayı ters çevirmiş. Zaten hayvan gibi araba gözüküyor. Biz oradan giderken arabayı zaten gördük. İçinde çekim yaptıklarını da gördük de ne cezası yazıyorlar acaba, radar cezası mı diye düşündük. Ama bizim gözümüze baka baka bizi de çektiler. Bizim yanımıza geçeni de çektiler. Arkamızdan dönenleri de çektiler. Herkesi çektiler. Yani gözümüzün içine baka baka çektiler. Yani hakları mı? Evet hakları da arkadaş. Bu insani mi? Bu vicdani mi? Bu ahlaki mi? Biz sola dönerken, U dönüşü yaparken hep sola bakarız. Sol tarafta tabela ararız. Adamlar sağ tarafa koymuşlar U dönüşü yapılmaz levhasını. Sol tarafta koymamışlar ve buradan gelene gidene trafik cezası yazıyorlar. Nerede? Tam olarak gösteriyorum. Şimdi arabayı durduracağım. 2 dakika videoyu orada bitireceğim ben buradan. Şurada tam şöyle durduğumuz yerde arabayı buraya tersten koymuşlar ve buradan şu arka tarafta dönenleri, gelenleri, gidenleri çekiyorlar. Hemen ben videoyu şuradan tamamlayayım. Arka tarafı göstererek tamamlayayım inşallah. Şöyle gösteriyorum. Jandarma abimiz ha burada duruyor. Ha burada durduktan sonra şurada U dönüş yapanların hepsini kameraya alıyor. Yani bu şu an araba bu tarafta. Karşıdan gelenleri gene gözlüyorlar. Gene U dönüşü yapma cezasını ama arkadaş işareti şu tarafa koymuşlar. Sol tarafta, orta tarafta gördüğünüz gibi gözükmüyor. Bu evet belki kanuni olabilir ama insani değil, vicdani değil. İnşallah siz Erciyes'e geldiğiniz zaman bu şekilde bu cezayı yemezsiniz arkadaşlar. Dikkatli olun. Allah'a emanet olun.